Yerden başladık artık. Yavaş yavaş düzlüğe çıkacağız. Görürsün.
Çalışmak sana iyi geliyor. Buna seviniyorum.
Evin erkeği benim. Senin imkanlarınla daha ne kadar yaşayabilirdi ki? Bir de yarın bir gün çocuğumuz olursa eve ekmek getiremeyen baba evladının yüzüne nasıl bakar ki?
Bir çocuğumuz olursa seninle gurur duyacak.
İyi günler. Çiftliğe bir haber götürmüştük. Malumatınız var mı?
Hayır.
Hamza ölmemiş.
Ölmemiş mi?
Cesetten aldığımız parmak izleri Hamza'nınkiyle uyuşmuyor. Cesedin kimliğini de araştırıyoruz ama Hamza'nın ölmediği kesinleşti. Şimdi her yerde onu arıyoruz. Öyle sanıyorum ki bu haber kulağına gittiğinde korkudan köşeye sıkışacaktır. Hangi delikteyse yakalayacağız.
Çok şaşırdım. Kendi imkanlarıyla kaçması imkansız. Mutlaka biri ona yardım etmiş olmalı.
Merak etmeyin. Her türlü ihtimali araştırıyoruz. Sizi temin ederim ki abinizin katilini en kısa zamanda yakalayacağız. İyi günler dilerim.
İyi günler.
Girin.
Zekai Bey, jandarma komutanlığından geldiler.
Sebebi neymiş?
Muzaffer Bey'in katilini aramak için her yere giriyorlarmış.
İyi de burası bir fabrika. Üstelik Muzaffer Bey'in fabrikası. Burada olabileceğini nasıl düşünürler?
Fabrikayı aramayacaklarmış efendim. Hamza'yı tanıyan bazı arkadaşlarımda soruları olacakmış. Komutan Cemal'in ricasıymış. Müsaadenizi istiyorlar.
Bir iş çıkacak zar bunun altından.
Bana da öyle geliyor. Neydi Güllü'nün o hali?
Kolay gelsin hanımlar.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu aralar Hamza'yı buralarda gören var mı?
Cenazesini kaldırdık ya.
Tövbe, yaşıyor mu?
Yaşıyor ya. Bak, Hamza'nın nerede olduğunu bilip, görüp söylemeyen varsa adalete o da hesap verecek ha.
Komutanım, ne olduğunu bilmiyoruz.
Ama Güllü abla tomofiliyle buraya geldi. Silahlarıyla aldı götürdü babasını.
Komutan Cemal'in yanına gidiyoruz oğlum. Sanırım işin sonuna geliyoruz. Hadi kolay gelsin.
Ne oluyor lan gene? Vukuatsız gününüz yok. Niye gelmiş jandarma?
Seni arıyorlar. Çabuk kaç içeri.
Niye beni arıyorlar?
Nikahsız, nişansız Pakize ablanın evine çöreklendin diye annemler seni şikayet etti.
Bana bakın kız! Tenekenin karıları! Dinliyorsunuz mu beni? Bak burada Pakize'nin namusuna dil uzatanın dilini yemin ediyorum kendi elimle koparırım ha! Ne ben onun, onun hanesine zorla girmişim, ne de elin günün diline düşecek bir şey yapmışık biz. Ayıp değil mi ya? Koskoca kadınlar utanmıyorsunuz, dedikodunuzu Sabi Sübyan'ın önünde yapıyorsunuz ya.
Ya Ramazan abi şaka yaptım ya. Hamza abi ölmemiş. Cendermeler ondan gelmişler.
Ne diyorsun lan sen? Yürü kalk git. Herifi gömmediler mi o günleyin?
Başkasını gömmüşler.
Ne diyorsun lan?
Ali sen çarşının şu tarafına bak. Ben de buraya bakacağım.
Emredersiniz komutanım. Burada bekleyin.
Yarım saattir sürüyoruz. Gelmedik mi hala?
Bu kadar daha gideceğiz.
Bana bak. Sen beni doğru yola götürdüğünden emin misin?
Benzinim bitiyor. Nasıl gideceğim?
Bak ya söyle ya da...
Elini vicdanına koy Güllü. Hamza senin canından can, kanından kan. Kurban olayım Hamza'yı teslim et.
Yoksa sen de mi işin içindesin? Beraber mi planladınız Muzaffer'i vurmayı? Ha? Sizi çiftlikten kovdum diye intikam mı aldınız benden kocamı öldürerek?
Babanı kardeşini vur, hapse gir. Ben de bir başıma kalayım bu dünyada. Bırak şunu. Allah aşkına Güllü, baban öyle şey yapmaz.
Karışma sen! Hamza'nın aklı ermez. Kesin sen de bu işin içindesin.
Ben Allah'tan korkarım Güllü. Bu işle alakam yok. Ben de sordum ama demedi kimin yaptırdığını.
Ne? Muzaffer'i biri mi öldürtmüş? Ne diyorsun sen? Kim? Söyle! Anne!
Yemin ederim ben de bilmiyorum. İlk defa duyuyorum.
Söyle! Söyle! Çabuk diyorum sana. Muzaffer'i biri mi öldürtmüş? Söyle çabuk Hamza'nın yerini. Yeter! Yemin ederim öldürürüm seni. Söyle!
Kulun kölen olayım söyle Cemşir.
Muzaffer'i kim öldürtmüş söyle!
Ben de dedim ama demem dedi. Bilirsen sen de yanarsın dedi.
O da evladın, bu da evladın. Karnında bebeciği var. Yazık değil mi dağ tepe koşturup duruyor cancağız? Yeter artık söyle. Hamza nerede? Belki cezası azalır.
Orada az kaldı.